Ya abi En-Nesyri'ye falan laf söyleme Engin.
Üç aylarda
Vallahi En-Nesyri'ye falan laf söyleme.
Nasıl deme ya? Bu?
Engin adamın moralini bozuyor kardeşim. Mourinho için hangi futbolcusu savaşır ya? Adam gelmiş modunu yakalamış. Tandem yaptın. İki santrafor oynatıyorsun. Dzeko En-Nesyri. Sonra kendi kendine element uyduruyorsun. Rüya mı görüyorsun? Ne yapıyorsun? Oynayan ikili santraforu bozuyorsun. Kendi kendine arkaya gidiyorsun. Birilerini monte ediyorsun.
Orada doğru.
Senin kalecin İrfan Can iyi oynarken saçma sapan Livakovic oynatıyorsun. Üç tane kaleye gelen topu tutamayan kaleci mi olur ya? Ulan Fenerbahçe kalesine top üç kere geliyor. Kimse kusura bakmasın. Kıçımla tutarım lan üç taneden iki tanesini. Kim bana ne anlatıyor ya? Ya savaşan yok savaşan. Fenerbahçe kulübünün armasının ne kadar değerli olduğunu önce bir anlatmanız lazım arkadaşlar. O tribünde bugün gözyaşı döken adamların kim sevap ya kim bunlara bir şey söyleyecek abi? Kim ne anlatacak abi? on beş yaşında ağlayan çocuğun gözünden akan damlanın vebalini kim verecek abicim? on yedi yaşında çocuğa yenildin ya. on yedi yaşında çocuk girdi. Aslan gibi ya, ben inanılmaz ya, inanılmaz. Kardeşim biraz da elinizi yüreğinize koyun lan. Ama bir şey söyleyeyim mi? Dünyadaki en önemli şey nedir biliyor musun? Aldığın paranın hakkını vermektir arkadaşlar. Çünkü aldığınız paranın hakkını vermezseniz, ya aldığınız paranın hakkını iş karşılığı olarak vermezseniz aldığınız para haramdır. Fenerbahçe kulübünde çok haram para yiyen futbolcu var. Üstünde forma terlemeden Fenerbahçe kulübünün oyuncusu sahadan çıkmaz lan. Çıkmaz. Hani mutluluktu bu aşkın sonu. Hani sevecektik bir ömür boyu. Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin sen kendine.